Yapamazsın diyorum. VALES.
Ha, tamam o zaman.
Heh, ben de geldim. Evet.
<chuckles> Ben niye senden büyüğüm?
<laughs> Nasıl?
Yayın benim yayınım.
Ha. <laughs> Ya orada bir sıkıntı çıktı. Evet, bir tuhaf duruyor şu an, farkındayım da yani. Hala mı kısık? Ses yok mu? Az mı? Yalan mı söylüyorsunuz bana?
Ben bir story atayım.
Bir story at bir dakika. Ses G G mi? Ya çok da kötü değil. İyidir. İyi. Ha. Tamam. Dur şuradan aç. Sesin başka açılacağı bir yer var mı ya? Ben pek anlamıyorum da bu yeni teknolojiden. <laughs> Siz gençler daha iyi anlarsınız.
Yeni teknoloji.
<laughs> Aynen. Bir dakika. Evet Valesing, ne haber? Az önce hiç konuşmamışız gibi sanki şu an baştan hani şey, şey icabı, resmiyet icabında nasıl gidiyor?
<chuckles> İyiyim. Senden ne haber?
Hayat nasıl?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
İyi, ne olsun. Var mı yenilik?
Ya aynı öyle.
Bende çok büyük bir yenilik var Valesing.
Aynen devam ediyor. Ne var sende?
Ses çok az mı? Az yükselt. Vallahi yükseltemiyorum. Kaldı böyle. Sen yaşlanmışsın Alfa. Neyse artık böyle idare edeceksiniz. Şöyle yapayım bir de. Böyle idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Misafir umduğun değil bulduğun yer chat. Bunu öğrenmiştik önceden.
<chuckles> O nasıl?
<laughs> Şaka şaka iyi mi? Şaka şaka iyi mi? Allah belanızı vermesin sizin ya. Ben yüz saatte neyi...
Ben zaten en başından beri güzeldi.
Ya inanamıyorum size ya gerçekten. Murat beş yüz bits göndermiş. Çok teşekkür ederim Murat. Hoş geldin. Hoş geldin. Allah sizi kahretmesin. Bana gene yalan mı söylediniz? Siz nasıl bir chatsiniz ya? Benim hayatımda çok büyük bir değişiklik var VALES.
Ne var?
Twitter'ımı kapattım.
Neden kapattın Twitter'ını?
Anlatmamış gibi baştan anlatayım. <laughs>
<chuckles> Anlat.
Ya ne oldu biliyor musun? Çiğhet'e de anlatmış olayım. Çiğhet. Twitter'ımı kapattım biliyorsunuz. Benden bir açıklama bekliyordunuz. Bir sürü tweetler atmışsınız. Ee, yani çok da fazla değil. Yani çok takipçim yok ama <laughs> yine de at, <laughs> atılan kadar yorum yapayım. Ee, bir tane son tweet atmıştım. Görmüştünüz işte İstanbul'a kavuşamadım. Yo beklemiyor. Tamam anlatmıyorum. Yok şaka şaka anlatacağım. Yo diyeceksiniz zaten.
Ya anlat anlat.
Aynen. <laughs> İşte yok İstanbul'a kavuşamadım falan filan diye bir tane tweet atmıştım, tamam mı? İşte bu sokağa çıkma yasağı şey olmadı diye. Ondan sonra bir tane altına dede de şey yazmış.
Hı hı.
Ay dur ne yazmıştım? Kavuşamadım. Ya ne yazdım tam hatırlamıyorum işte kısacası. Dede de şey yazmış. Ayıp senin gibi bir bayana yakışmıyor yazmış, tamam mı? Neyse ben de bunun bayan demesine falan sinirlendim. Böyle kavga etmeye başladım. Ondan sonra işte e, bana buluşalım mı falan filan dedi böyle.
Hı hı.
Hemen sayfasına girdim. Ondan sonra sayfasında da böyle bir sürü e, müstehcen kadın görüntüsü verdi orada. <laughs> Ve ben de o yüzden korkup Twitter'ı kapattım gençler. Sebebi bu.
Neden Twitter kapattın? Engelleseydin.
Korktum. Yok yani şey fark ettim. Tartışacağım tipleri ve Twitter kullanmayı fazla bilmediğimi e, ve bu yüzden de bunun önünü almak için e, Twitter'ı kapatmam gerektiğini düşündüm. Çünkü tartıştığım dede de şey, tehlikeli bir dedeymiş. Ama o zaman Twitch'i de kapatman lazım.
<chuckles> Tehlikeli.
Niye Twitch'i kapatayım? Ben burada kimseyle kavga etmiyorum ki. <laughs> Deniz boş yapma. Ya ben de sizi çok özledim. Ben de sizi çok özledim.
Hah.
Murat'cığım teşekkür ederim. üç yüz bits daha göndermişsin.
Story attım.
İyi yaptın. Yazık kafana.
Onunla uğraşıyordum da sonra dinlemiyor falan deme.
Evet ya.
Dinliyordum.
Yo demedim.
Ha.
<laughs>
Sonra trip yemeyelim.
Yok ben trip atmıyorum ki. Yapısal olarak trip atma özelliğim yok. <laughs>
Ha, yok.
Yok. <laughs>
Tamam attım.
Chat tamam küfür etmenize gerek yok. Yani dede. Gerçi edebilirsin chat ya. Et be, hak ediyor be. Bu etmeyeceksin de kime edeceksin be?
<chuckles>
Edin dedeye küfür.
Gerek yok, etmeyin.
Terbiyesiz herif. Etme.
Dede bendim.
<laughs> Et.
<chuckles>
<laughs> Saçmalama.
Etmeyin.
Chat'e baksana.
Tamam, tamam ben değildim.
<laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Hayır. <laughs> Chat ama bu kadar hızlı gaza gelirseniz biz ne yapacağız ya? Aa tamam aboneler siz yapmayın. Siz yapmayın bari.
Bunlar da mı seviyor? E sen başlatıyorsun.
Evet ben başlattım biliyorum, suçlusu benim. <laughs> Evet ben hatalıyım. <laughs> Burada öldürelim gitti chat. Vallahi gitti chat ya. Dedeye yazık. Dedeye mi yazık?
Dedeye yazık.
Dedeye mi yazık? Allah Allah. Dur arkadan bir, biraz müzik açayım. Evet Valesing bugün ne yapacağız?
Hıh.
Yine hiç konuşmamışız gibi kafana...
Bugün ne yapacağız?
Ha.
Valorant oynarız, video izleriz.
Hı hı.
Sonra, eee, değişik bir şeyler yapabiliriz. Ağız okuma.
Nasıl yani?
<chuckles> Nasıl söylüyorum?
Nasıl yani?
Bil bakalım mı deniyor ona, ne deniyor?
Ha böyle kulaklıkları çıkarınca benim sana hangi kelimeyi söylediğimi tahmin etme gibi mi?
Hah. Evet.
Yanlışlıkla üç kişi yayın yapıyormuş gibi hissediyorum. Enes'in fotoğrafı da video gibi şey gibi duruyor.
Hı, bir de Enes var değil mi? O o da arkamızda.
<laughs> Hayır yayına bir baksana. Benim kare gibi Enes de duruyor. Bak dur benim durduğumu düşün.
Evet, aynı boyuttasınız zaten.
Dur bekle hatta düzelteceğim. Dur.
Şuraya bir de Anna Deniz posteri yakışmaz mı şuraya bir yere?
Dur bak. Hayır Vales. Dur bak izle.
<chuckles> Aynı oldu. üç tane yan yana böyle sıra sıra.
<laughs> Harbiden öyle duruyordu.
Büyüklük küçüklükten büyüklüğe doğru.
<laughs> Gülerken falan yakışır. <laughs> Berk'cim hoş geldin.
Film sırası.
Evet. Videom çıktı, izledin mi?
Ne videosu?
YouTube kanalıma attığım.
Ha, onu iz- izledim.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel olmuş. Bir daha izlerim.
Hmm. Açacağım zaten. Mecbur artık. <laughs> Aynen. Zeki VALES. Tamam artık küfür etmeyin.
Anna Deniz kendi videosunu izliyor.
Evet. Sonunda bir tanesi de şey demiş. Anna Deniz kendi videosunu izliyor izliyor. <laughs> Anna Deniz kendi videosunu izleyen izleyici.
<chuckles>
Tamam, kafam karıştı. Senden çok video atıyor.
Senden çok video atıyor.
<laughs>
Doğru. Ha, atarım yine bir ara. Atasım var yakınlarda.
Aga video at VALES. Of.
Tamam, atacağım atacağım.
Yazık sana. <laughs> Arkadaşlar bu arada sadece... Neyse gerek yok ya, bu bilgiyi vermeyeceğim. Bu arada bir önceki yayında Kemal Faruk bizi bırakıp nereye diye beş T L donate atmıştı. Onu okumak